Ne haber? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Minecraft ama özel kazmalarımız var. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani abonem benim arkadaşlar artmıyor hiçbir şekilde. Lütfen abonemi yani eğer arttırabilirsiniz arttırın lütfen. Ya da bana hala en azından abone olmuşsunuz bile hala abone olanlar varsa lütfen abone olsunlar arkadaşlar. O zaman hemen oyunumuza geç, kendimize yeni bir dünya oluşturalım. Acaba nasıl bir şey? Dümdüz tabii ki de yapmayacağım. New World değil adı. Adı ne olsun? Özel kazmalarım. Özel kazmalarım var. Create New World diyorum ve yeni dünyamızı oluşturalım bakalım nasıl bir dünyaymış. İnşallah çöplükte neyse anladınız. Daha çöplükte doğmam. Oğlum benim form niye bu kadar düşük ya? Yo düşük de değilmiş aslında, normalmiş ama düşük gibi geldi bir anda. Evet şu anda modumuz yüklü. Şimdi ondan önce bir tarif kitabına bakayım. Ama tabii daha bir şeyler yapmadığımız için şöyle ağaç kırmaktan başlayalım o zaman biz isterseniz. İsterseniz zaman videonun konusu bu. Oğlum benim DPI'm çok fazla. Dur diğer mouse'a geçeyim ama diğer mouse'da DPI'm çok fazla. Bunun DPI'ni de bir tık fazlalaştıralım. Okey şu an tam da kontrollü yani. Yani bu kadar yeter fazlasıyla. Lan oğlum ne yapıyorum ya? Şimdi modda okuduğuma göre galiba bizim ilk başta demir kazma yapmamız gerekiyor da tam emin değilim ama. Bir dakika şöyle bakalım. Daha yapacağımız henüz bir şey yok. Galiba ilk önce bizim... Ben yine şey yapacaktım. Neyse şuradan kazma yapalım. İnşallah taş bulabiliriz. Kumlu yerlerde taş çıkmıyordu çünkü. Çıktı ama çok geç çıktı. Kas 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 kas. 10 tane yeter. Balta yaptım. Kazma da yapalım.
Kırdık. Şimdi gidebiliriz arkadaşlar artık. Rahat bir şekilde. Oğlum Optifine değil ki, yaklaştıramıyorum. Optifine olsun. Neyse biz şuradan birazcık daha odun kasalım çünkü lazım olacak mutlaka bence. Kas kas kas. Ama 33 tane tahtamız var. Şunu şuraya alalım. Clutch gelir mi? Elime merci yaptım. Yaklaştıramıyorum ki. Neyse. Şu oyunun bir sesini kısayım ya. Resource Packs. Evet, yüklü gözüküyor. Video settings. Ne? Oğlum buradaydı. Bir dakika, şunu şöyle bir 13'e çekelim. Tekne clutch. Of. Suyla tekne clutch arkadaşlar daha kolay yere nazar. Yere nazar ne? Şu taşlı alana girebiliriz aslında. Mantıklı. Gidelim. Ellerim hiç hareket etmiyor ama gidebiliyorum. O kömür var, alırız. Ama şurada yüksek ihtimalle var. Baya bu eğer şey sürümü olmasaydı bu 1.21.10 olsaydı buradan bakır toplardık. Tam kömür var da yani ben demir istiyorum. Demir var mıdır? Eğer demir olsaydı ilkten kazmamızı yapabilirdik. Kömür cenneti resmen. Kömürlerin hepsini sömüreceğim. Sömürlerin hepsini de kömüreceğim. <laughs> Kömürlerin hepsini sömüreceğim. Sömürlerin hepsini kömüreceğim. Çok iyi lan. Oha 20 tane var. Lan.
Oha, 64'ten fazla meşalemiz oldu lan. Şunu şuraya alalım. Şimdi bize demir lazım. Eğer demir bulabilirsek ilk kazmamızı yapabiliriz. Neyse, şurada bir maden var. Ama girmeyeceğim henüz. Henüz o kadar değil. Bakır almayacağım. Çok işe yaramıyor ama yine de şöyle bir iki tane aldım. İki tane alınca 8 tane geliyor. Bir tanesi de 4 tane çıkıyor o zaman. Matematik birazcık. Dünyadaki en kolay matematik. Birinci sınıf bile yapamazsa bunu zaten. Oğlum DP'm çok fazla benim. Ya Allah. Neyse, yemeğimiz var. Aa dur, şurada da yemek var. Oğlum bir kere kırdım da ikisi de kırılıyor. Baksanıza bakın. Bir dakika, bir yan yana koyayım bakın. He bakın göstereyim. Ya, olmuyor ki. Az önce birisini kırınca iki kere geliyordu. Neyse, bir sürü yemeğimiz var. Çok iyi bu bizim için şimdilik. Ama demir kazma lazım bize. Demir kazma lazım. Elmas kazma lazım. Oo oğlum bize çok şey lazım. Bize çok şey lazım. Bir dakika, ben bir kreatife geçeyim. Aha. İşte gördünüz mü arkadaşlar? Ne gerekiyormuş? XP. 100 XP gerektiriyor. Biz buradan arada sırada bakacağız. O zaman bizim 100 XP mi toplamamız gerekiyor? 100 XP'de. Ben bir çalışma masasından bakayım yine tariflere ama. Evet, bizim yüksek ihtimalle ona gerekiyor. Bu yüzden haydi bakalım madene. Şöyle bir envanteri koruya alacağım. Bir de gece görüşü vereceğim. Şimdi madende elmas ve demir arayışına çıkacağız. Aşağı çok büyük. Aa demir, demir süper süper süper. Altın da var. Oo, bizim ihtiyacımız olan her şey var. Kızıltaş. Aa, Allah.
Oğlum ölmüyor lan bu. Bir dakika, benim kılıç da yapmam gerekiyor. Allah'tan yanımda taş var. Bir de şeyim de var. Bir dakika, ben ne alacaktım lan? Ben ne yapacaktım? Kılıç yapacaktım. Neden kılıçla saldıracağım? Gerekiyor. Bir de şöyle yemeğimizi de yiyelim hemen. Şuralarda da demir var. Eğer 3 demir olsaydı <coughs> şey yapabilirdim. Altlara doğru gitme vakti geldi. Eğer elmas bulursak sıkıntı olur. Çünkü demir de bulmamız gerekecek. Blok da alalım şöyle. Kendimi tuzağa düşürüyordum. O iskelet beni görmezse sıkıntı olmaz. Aslında etrafta bir sürü şey var ama kendimi riske atmak istemiyorum. Aa, elmas! Elmas bulduk. Oha! Elmas buldum. Koş koş koş. Demir toplayıp elmas almak istiyorum. Hemen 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 hemen. Kır şu demiri, elmas kas. Allah, elmas bulduk, elmas bulduk. Arkadaşlar elmas bulduk. Altta creeper falan var, tehlikeli. Ben bunu <coughs> nasıl yaptım? Şimdi Allah, bizim taş top, tam sıkıntı yok, taş toplarız. Hiç sıkıntı yok. Madendeyiz, neden taş olmaz? Aa, demir de bulduk beleş. Hem kalkan yapar. Bir de elmas! Demir kır... Ne? Ne? Ciddi olamazsın. Olamazsın. Olamazsın, ciddi olamazsın. Abi bir orada var, bir burada var. Bağlantılı yani. Oha! Oğlum ne kadar ballıyım lan. Bir sürü elmasımız var. Neyse ben ondan önce kendime şöyle bir fırın yapayım hemen. Hemen yap, hemen hemen hemen. Pişir şunları. Oğlum bizim bir sürü kömürümüz vardı. Niye harcadım onları? Neyse al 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 al. Abi bir de biz kalkan yapamayacağız. Tahta lazım bize bunun için. Bir arkadaşlar ben bir dakika. Şimdi bizim neymiş? Level 2. Bunları XP ile kasabiliyoruz arkadaşlar. Gördünüz mü? 1900. Aa, bu iyiymiş, 20 level. Bizim kaç levelimiz var? 3 level. Daha çok var. 20 level olunca onu alabiliyoruz arkadaşlar. Ve bu modu ben kurdum arkadaşlar. 100.000 abone olduğumuzda, 100.000 abone ne alaka? 5000 abone olduğumuzda paylaşacağım. Ve yakın zamanda üyeler özel bir üyelikler açılınca üyeler özelde bir kaynak paketi yapacağım. Ne yapacaktık biz? Heh, okey.
Birazdan etrafa... Aa dur. Demir kazma yaptık. Gelin buraya elmaslar. Aa, orada da varmış. Burada da. Var mı daha? Yok. Ben etraftaki tahtaları elden geçireceğim arkadaşlar. Etraftaki tahtaları elden geçirmezsem kötü olur. Ve tahtamız da biter. Gördünüz mü arkadaşlar? Tasarruflu dediğiniz, tutumlu dediğiniz kişi böyle olur. İlk bölümler aslında demir set olabiliriz. Ve bunun bir seri halinde gelmesini istiyorsanız mutlaka abone olmayı unutmayın. Elmas. Oo, düşüyorduk. Az kaldım patlıyorduk chat. Chat dememe gerek yok lan. Neyse kendimize kalkan da yapalım hemen. Elmas kazma. Bir dakika, elmas kazma yapmasam mı? Ya da elmas kazma yapayım ya. Boş verin arkadaşlar. Yedekte kalsın bu da. Arkadaşlar ilk bölümden ne kadar geliştiğimizi görüyorsunuz. İlk bölümden bu kadar gelişen bir insan. Şimdi bizim tam olarak 20 tane toplamamız gerekiyor XP. Elmas var mı? Elmas arıyorum. Ben geldiğim yöne... Aa! Mineshaft! Ben geldiğim yöne geri geldiğini zannettim. Mineshaft var. Aa, elmas mı gördüm ben? Değilmiş. Aa, elmas! Elmas, elmas. Gel buraya elmas. Oo! Bayağı bir elmas var. 7 tane elmasımız var arkadaşlar. Aa, sandık. Ekmek yani altın elma, kömür, raylar. Raylara gerek yok da. Aa, spawner var. Dikkatli olalım arkadaşlar. Spawner var. Spawn'ı. Spawn'ı var arkadaşlar. Spawn'ı. Aa, gel buraya zombi. Gel buraya.
Oğlum kaçıyordu lan benden. Altın elmamız da var, süper. Bunu lan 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 lan. Öleceğim. Hayır, hayır, hayır. Allah'ım sen beni kurtar. Yemek yemeye çalışıyordum. Neyse Allah'tan 7 tane elmasımız var ama şurada 2 tane creeper var. Ve gün ay tam tepede. Tahta da toplayalım şöyle. Ya madende patlamasaydık. Aa bir dakika, ben elmasa kadar geldim. Orada altın vardı ve ben bunu alamadım. Biz nereden madene girmiştik ki? Burada doğduk. Şuradan tekneyle şuraya gittik. Tahminimce. Teknemiz nerede? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tekne yok. Arkadaşlar benim teknem vardı en son, hatırlayacaksınız. Ne olmuş ona? Yok. Hatta şurada tekne glass yapmışım. Nerede olabilir? Taşlık alana gidelim demiştim. Taşlık alan nerede? Onu bulmaya çalışıyorum. Şuraya dön. He, taşlık alan şurası. Evet, orada bir yerde maden vardı. Oraya gitmiştik biz. Ama ilk başlarda girmemiştik. Ay tam tepede ya. Baksanıza arkadaşlar, tam tepede ay. Tam da tepede değil ama. Oğlum benim mousepad çok geriye gelmiş. Birazdan bakayım ne yapacağım. Burası da değil. Aslında zırh da giyebilirdim. Ama ben orada geri zekalılık yapıp geldim. Aa burada! Unutmuşuz. Burada unutmuşuz biz. Aa Creeper doğdu. Gel lan buraya Creeper. Seni öldüreceğim. Bakın arkadaşlar. Tık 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 yapa yapa, yapa öldüreceğim lan. Kalkan falan kullanmayacağız.
Ben malım. Creeper'dan nasıl kurtulacağım şimdi? Neyse ben şuradan madene gireyim. Bizim maden buydu galiba. Emin değilim. Değilmiş. Ama bu en azından Creeper'dan kaçabildik. Creeper ne yapıyorsun? Arkadaşlar Creeper'ı öldürdüm. Ama ben onda kapıyı kapatacaktım ama ben onda oldum. Piu. Kaç. Kırmamız gerekiyor şuraları. Şurayı da kır. Tamam. Bu ne lan?
Fazla kasıldım.
Köy falan buldum. O zaman artık okyanusta keşfe çıkalım.
Yani bayağı bir şey yaptım arkadaşlar.
Ve bunun sayesinde Pixel of the Gods ve XP'lerimiz harcanıyor arkadaşlar.
Bir dakika.
Bu yüzden 8 levelim. God, sonracıma bu level 9 ve level 20. Bu ne? Bu bir şey bir şey Gods ve Pixels of the Gods. Bir yine bir şey bir şey.
Bence
Bir sürü arkadaşlar, bir sürü ama bir sürü bir sürü dediğim 3 tane kazmamız var arkadaşlar.
arkadaşlar o zaman ben bayağı bir kasılayım arkadaşlar isterseniz. Ben bayağı bir kasılayım arkadaşlar ve o zaman geleyim.
Şimdi bunları deneyeceğiz ve sonra yüksek ihtimalle videoyu kapatacağım çünkü birazcık da uzun olacak oluyor. İlk önce şunu o tek attı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Kurtulmam gerekiyor benim şuradan. Bir dakika. Ve kırılmıyor. Bir dakika, şimdi bunu deneyelim. O lapis buldum. Çok iyi. Bunu da deneyelim. Önümüzde engel yok resmen. Bu ne? Abi bu ne? Abi. Oha. Netherite kazmadan daha hızlı kazıyor. Bak tek tıkla. Bam bam. Sanki kreatifteyim. Bu ne abi? Bu da çok iyiydi ama. Ben en güzeli şu bence. Bir dakika, Bedrock'ı kırabilir mi? Risk almayayım ama.
Kaçtayız diye. Kızıltaş vardı. Bedrock'ı kıramıyor tabii ki. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Tabii ki de hile yaparak. Evet, hile yaparak da olsa çıkıyoruz. <laughs> Çıktık. Şimdi bu faciaya bir son verelim. Arkadaşlar ya bu ne? Bak. Bak bak. Bak bak. Ya mükemmel bir kazma bu kendisi. Ve elmas set oldum gördüğünüz üzere. İki tane elmasım hala kaldı. Elmas set oldum. Lapis lazuli bulmuştuk. Ve ben bu eşyaları hala şey yapmadım. Demir kazmam gitti. Şunu da ben ektim. Bu balta olarak da kullanılabiliyor. Arkadaşlar bakın hem kürek hem kürek hem balta. İzleyin bakın. Hem balta hem de bir dakika. Bir kere kırdığımda bakın. Dokunduğumda 3 kere kırıyor. Şuradan bir clutch yapar mıyım? Blok clutch. Kolaydı. Bak bak. En güzeli yeşil ama. Acaba nereden çıkacağız? Suyun altından karamıyor ne kızım neyse. Arkadaşlar <laughs> ortam bu şekilde ve elimdeki kazma çok garip görünebilir. Neyse bu kalsın. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Gayet güzel bir video oldu arkadaşlar. O zaman parmak tutarak videoyu bitiriyorum.